Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Boza sever misiniz? Ben rahmetli annemin yaptığı bozanın üstüne bir başka tat bilmiyorum. Yapım aşaması biraz zahmetliydi ama sonra içerken o lezzet, çekilen zahmete kat be kat değiyordu. Gelin size Vefa bozacısını anlatayım. Hacı Sadık Bey bin sekiz yüz yetmiş yılında Arnavutluk Prizren'den İstanbul'a gelir. O yıllarda bozanın sulu kıvamlı, esmer renkli, ekşi tadıyla şehir halkından iki yüze varan esnaf tarafından yapılıp satıldığını görür. O dönemde farklı bir yöntem dener ve bugünkü haliyle, yani koyu kıvamlı, açık sarı renkli, henüz yeni mayalanma kabarcıklarının oluştuğu andaki çok hafif ekşimsi lezzeti bu markanın ilk imzası olur. Evinin altında kendi imkanlarıyla ürettiği bozasını altı yıl boyunca kış geceleri saray ve çevresinde omuzunda taşıdığı bakır güğümlerle dolaştırarak tanıtır. Her köşe başında sabırsızlıkla beklenen Hacı Sadık Bey artan talep karşısında cesaretlenir. Zamanın saraylı aristokrat aileleriyle bürokratlarının oturduğu İstanbul'un en mutena semtlerinden biri olan Vefa'da bin sekiz yüz yetmiş altı yılının Eylül ayında boza ürününün dünyadaki ilk resmi ticarethanesini açar. Vefa semtinde açılan bozacının adı Vefa Bozacısı olarak belirlenir ve bu ata içeceği ürüne hem bir standart getirilir hem de bir meslek haline gelerek nesiller boyu devamlılığı sağlanır. Hacı Sadık Bey çok fazla ilgi gören bu özel Türk içeceğinin kıvam ve lezzetini koruyabilmek için yıllar boyu bizzat kendisi üretir. Daha sonraki yıllarda oğlu İsmail Hakkı Vefa'yı da yanına alarak Vefa Bozacısı üretimine beraber devam ederler. Hacı Sadık Bey ile başlayan, bugün de dördüncü nesil aile fertleriyle devam eden boza üretimi, Türk standartları ve geleneksel damak tadı korunarak devam etmektedir. Bu içeceği üzerine sarı leblebi koymak suretiyle tüketmenizi de ayrıca öneririm. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.